Sen burada mı kaldın gece?
Uyumuştun. Seni kaldırmak istemedim. Oh. Tutulmuş mu?
Biraz. Sen de pek iyi görünmüyorsun.
Yo yo, ben halimden memnunum.
Ben kahvaltı hazırlayayım.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim.
Ben erkeği mutfakta görmeye hiç alışkın değilim.
Ya. Bu durumda ben ortaya karışık oluyorum. Yani ne ondan ne bundan.
Öyle demek istemedim. Sadece ezberimi bozdun.
O zaman hazır ol. Bilmediğim bir şey daha var.
Neymiş o?
Ben çok iyi omlet yaparım.
İyi. Ben de çok iyi yerim.
Ya, demek çok seversin ha?
Evet, severim de sen yapabilecek misin emin değilim.
Yani bir yumurta düşürdüm diye mi bütün bunlar şimdi?
Ay.
Ah.
Mutfağı yıkacaksın.
Korkma. Sadece ben gürültülü çalışmayı seviyorum. İşim müzik olunca.
Ne oluyor burada?
Hiç. Levent omlet yapmaya çalışıyor da.
Hay Allah. Ee, hiç böyle olmazdı. Yani bugün biraz heyecan yaptım galiba.
Neyse, hadi siz geçin oturun. En iyisi ben yapayım.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Yok, ben yaparım.
Nesrin, bırak çocuğu. Kafasını dinlemek istiyordur belki.
Onu aramıyorum, başkasını arıyorum.
Efendim Nesrin Hanım.
Aa Bahar'cığım, Murat'ı merak ettim de dün akşamdan beri haber alamadım. Nerede olduğunu biliyor musun acaba?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemedi.
Hay Allah, nerede acaba?
Hemen endişelenmeyin. Bugün dersi var, mutlaka gelir.
Ha gelir gelmez beni arar mısın lütfen?
Tabii, siz merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın Murat Bey.
Hmm. Sabah sabah bu kadar lezzetli böreği nasıl yapıyorsunuz?
İstersen tarifini verebilirim.
Yok. Ben almayayım. Buraya gelip yemeği tercih ederim.
Sen hiç yemek yapmıyor musun evde?
Makarna. Gayet güzel yapıyorum. Bir arkadaşımdan özel soslar öğrenmiştim. Ama çok nadir yapıyorum.
Ha, özel bir misafir gelince yani.
Ve öyle diyebiliriz. Ee, ama makarna yapmayalı bir üç dört ay olmuştur.
Epey olmuş. Ee, bugün ne yapacaksınız?
Yoğun bir gün olacak. Hasret'le ofise gideceğiz. Yeni besteleri dinlememiz gerekiyor. Sonra Kenan Bey'i aramam lazım. Bizimle bir toplantı istemişti. Ayrıca yeni stilistin seni görmek istiyor.
Benim canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Olmaz diyeceksin biliyorum ama bugün hiçbir şey yapmasam olur mu?
Olur.
Gerçek.
Tabii ki. Yapmak istemiyorsan yapmayız. Ama evde oturmak da sıkıcı. En iyisi biz başka bir yere gidelim.
Levent, ben bir yere gitmek de istemiyorum.
Daha nereye gideceğimizi söylemedim ki.
Nereye gideceğiz ki?
Söylemem.
İyi, ben de gelmem.
Hadi Hasret, biraz dolaşmak sana da iyi gelir.
Beni dinlemiyorsan annenin sözünü dinle. Ne diyorsun?
Sınav sonuçları.
Teşekkür ederim. Bir şey mi var Bahar?
Hayır, bir şey yok. Ben geceniz nasıl geçti diye soracaktım.
Neden soruyorsun?
Yorgun görünüyorsunuz. O yüzden. Affedersiniz.
Şu sınav sonuçlarından bir kopya daha basıp panoya asar mısın?
Hı hı. Tabii hemen.